Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok merak edilen bir konu olan AdSense'ın tık başına ne kadar getirdiğini konuşmak üzere toplandık. Öncelikle hemen hesabıma giriş yapmak istiyorum. Evet, öncelikle şu anki durum hakkında kısa bir bilgi vereyim. Bugün 12 lira 11 kuruş kazanmışım. Dün 22 lira 43 kuruş kazanmışım. Saat şu an 12.39 ve 12 lira 11 kuruşta devam ediyorum. Bu ay 92 lira 15 kuruş kazanmışım. Ta ayın 9-10 gün daha var bitmesine. Geçen ay ayın 17'sinde başlamıştım bu işe. 8 lira 88 kuruş kazanmışım. Şimdi ise sizlere daha detaylı bir bilgi vereceğim. Hemen performans raporlarına tıklayalım. Tarih aralarını tüm zamanlar için göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an 101 lira 3 kuruş kazanmışım. Video sonunda ise ne kadar kazandığımı göstermek istiyorum size. En son 12 lira 11 kuruştu. Bakalım bir değişim olacak mı? Ayrıca şu an 16.530 sayfa görüntülenmem olmuş. 801 tıklama olmuş. Tıklama oranım %4.85. Tıklama başına maliyet 0.14 kuruş. Yani her bir tık için 14 kuruş almışım. Sayfanın 1000 gösterim başına gelirinden 6 lira 83 almışım. Yani her sayfanın 1000 gösteriminden 6 lira 83 kuruş almışım. Şimdi bakalım, 18 Aralık'ta hiç para kazanmamışım. 19 Aralık'ta 73 kuruş kazanmışım. Böyle böyle ilerlemiş. Şimdi tık başına ne kadar aldığıma geleceğiz. Mesela bazı günler olmuş tık başına 21 kuruş almışım. Bazı günler olmuş 6 kuruş, hatta 2 kuruş bile olmuş. Bu neye bağlı? Sitenizin durumuna bağlı. Reklam verenlerin verdiği ücretlere bağlı. Yani herhangi bir tık için geçerli bir para yok. Evet, böyle özetlesek daha iyi yani her tıklama farklıdır. Ayrıca benim YouTube kanalı içinde reklam koydurduğum kanallarım var. Ama ödeme eşiğini geçmediği için henüz bundan faydalanmış değilim. Yani faydalanıyorum ama bu bölümde gözükmüyor. YouTube üzerinden bakmamız gerekiyor.
Ayrıca ödeme eşiği 50 liraya geçtiği andan itibaren sizin adresinize bir pin gönderecekler. Bu pin 2-3 hafta kadar gelmesi gerekiyor. Bu mesajı aldığınız anda, yani yukarıda gördüğünüz AdSense'inizi doğrulayın falan, bu mesajı aldığınız zaman 3-5 gün içerisinde postaya koyacaklar. Size ulaşması yerinize göre 2-3 hafta alabilir. Ben de henüz bekliyorum. Bu arada videoyu açtığımda 12 lira 13 kuruştu. Şimdi 12 lira 85 kuruş olmuş. Bir kere daha yenileyim, belki artar. Bu arada sizlere YouTube'dan kazandığım parayı göstereyim bu arada. Hemen YouTube kanalımı açayım. Şu an bir değişiklik yok. 12 lira 85 kuruş. Evet, YouTube'da videolar tam gözükmüyor. Yani şöyle diyeyim. Diyelim videomuz 10.000 kere izlemiş ama burada 4000 kere gösteriyor. Yani henüz belli değil. Ayrıca toplam 2 lira 49 kuruş kazanmışım. 4463 görüntülenme olmuş. 4472 dakika izlenmiş. Tıklara buradan bakamıyorum çünkü ödeme işini geçince Google'a iletilecek bu raporlar. Mesela bir videoda da 932 görüntülenme almışım. 53 kuruş vermiş. Tıklamalara bağlı tabi bu. Toplam 3 lira 13 kuruş da YouTube'dan kazanmışım. YouTube'dan daha az kazanılıyor tabi. Blog üzerinden veya forum site üzerinden reklam koyarsınız. Tıklama oranına göre daha yüksek maliyetler kazanabilirsiniz. Evet, son bir kez bakayım ne kadar olmuş. Videoyu açtığımızda 12 lira 13 kuruştu. Şimdi bakalım herhangi bir değişiklik var mı? 12 lira 85 kuruş da kaldı. Neyse, hayırlısı olsun. Saat daha 12.44. Daha günün bitmesine çok var. İyi kazançlar diliyorum. Arada videoyu düzenlerken son bir kere daha bakalım bence. Bayağı arttı umarım. Gördüğünüz gibi video çekerken saat 12.39'da başlamıştım. Şu an saat 12.57 geçiyor. Son bir kez daha bakalım bari. Yani çok karlı bir iş Google'ın reklamlarını sitenizden yayınlamak. 18 lira 2 kuruş olmuş. İyi olmuş ama, değil mi? Başlarken 12 lira 11 kuruştu. Şimdi 18 lira 2 kuruş olmuş. En iyi kazandığım sitelerde benim orijinal kendi profil bloğumda 7 lira 70 kuruş kazanmışım. AdSense hocamda 6 lira 25 kazanmışım. Android hocada 3 lira 38 kazanmışım.
Öbür de farklı sekmelerden girişlerde de 52 kuruş kazanmışım. Bir yenileyim ya, belki bir daha artar. Neyse, bu da son video artık. 18 2'de kaldı. En son 101 lira 3 kuruşta toplam vardı. Bakayım ona da ne kadar olmuş. 106 lira 93 olmuş. 107 diyelim. Tıklanma oranımız 4.98. Herhangi bir illegal yok. Başarılar.